Nitekim size kendi içinizden size ayetlerimizi okuyan, sizi arındıran, size kitabı, hikmeti ve bilmediklerinizi öğreten bir elçi gönderdik. Öyleyse beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, bana nankörlük etmeyin. Ey inananlar! Sabrederek ve namaz kılarak yardım isteyin. Çünkü Allah sabredenlerle birliktedir. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Çünkü onlar diridirler. Ancak siz bunu anlayamazsınız. Hiç şüphesiz biz sizi korkuyla, açlıkla, mal, can ve ürünlerden eksiltmeyle deneyeceğiz. O halde sabredenleri müjdele.